Sabiha Gökçen, yirmi iki Mart bin dokuz yüz on üç tarihinde Bursa'da dünyaya geldi. Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi kızıdır. bin dokuz yüz otuz dörtte soyadı kanununun çıkmasından sonra Mustafa Kemal, Sabiha'ya Gökçen soyadını verdi. Türkiye'nin ilk kadın pilotlarından biri olan Sabiha Gökçen, dünyadaki ilk kadın savaş pilotudur. Uçuş kariyeri boyunca sekiz bin saat civarı uçuş gerçekleştirdi ve otuz iki farklı askeri operasyona katıldı. Sabiha Gökçen, çeşitli savaş uçaklarıyla görev yapmış Türkiye'nin ilk kadın diplomatlarından biri olmuştur. Adı, İstanbul'un ikinci havalimanı olan Sabiha Gökçen Havalimanı'na verilmiştir. Sabiha Gökçen, iki bin bir yılında Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde seksen sekiz yaşında kalp yetmezliği sebebiyle hayatını kaybetti. Türk kadınlarının başarılarına hem de ülkenin havacılık tarihine önemli bir katkı yapmıştır.